Merhaba değerli izleyiciler. Afşin Haber Merkezi olarak bugün Göksun'la Afşin'in kesiştiği bir noktada Adatepe Barajı'ndayız. Bugün Adatepe Barajı'nın gerçek güzelliklerini görmek için buradayız. Çok güzel bir manzara var burada. Peki neden buradayız? İşte bunun için. Fotoğraflarla Göksun. Fotoğraflarla Göksun, Afşinli bir hemşerimizin fotoğraflarından oluşan bir kitap. Yeni çıktı. Sıcağı sıcağına sizlere tanıtmak istedik. Ancak biz bu kitap e, oluşurken nerelerde çekimler yapıldı, nasıl çekimler yapıldı bunları konuşacağız. Bu kitabı Afşinli bir hemşerimiz hazırladı dedik. Göksun Kaymakamlığı Yazı İşleri Müdürlüğü görevini yapan çok değerli hemşerimiz, yazarımız Mehmet Gören hazırladı. Göksun Kaymakamlığı'nın da destekleriyle bu kitap hayat buldu. Bugün Adatepe Barajı'nda bu fotoğraflar nasıl çekildi onu konuşacağız. Bakalım kim var yanımızda? Mehmet Bey kolay gelsin.
Sağ ol Halil Bey.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Sizler iyisiniz.
Abi ne yapıyorsunuz burada?
Her zaman olduğu gibi hafta sonları e, Göksu'nun e, doğasını fotoğraflamaya devam ediyoruz.
Evet. Evet. Çok güzel abi. <clears throat> Abi fotoğraflarla Göksun gerçekten şahane bir eser olmuş. Yani bir insan Göksun'u hiç okumasa, sadece bu fotoğrafları şöyle bir karıştırsa Göksun'un bütün güzelliklerini görür ve bilir ve Göksun'un da tüm zenginliklerini burada <laughs> görür. Doğru mudur?
Evet, yani bu e, iki bin on dört yılında Göksu'na tayinim çıktığında e, da biliyorsunuz daha önceleri de işte e, fotoğrafla uğraştığımız için ilk işim burada e, hafta sonları e, Göksun'u gezmek oldu ve buranın doğa harikası, Göksu'nun doğa harikası bir yer olduğunu e, keşfettim diyelim yani.
Evet. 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 Evet.
E, biz de her hafta sonu e, Sayın e, Göksun Kaymakamımız şu an e, İznik, e, Bursa İznik'e tayini çıktı. E, dün itibariyle kendisini uğurladık.
Evet.
E, buraya geldiğimde e, bu durumu izah ettim kendisine. Efendim buranın çok e, doğa harikası bir yer olduğunu, işte bu resimlerle bir e, fotoğraflarla Göksun e, bir kitapçı çalışması yapabilir miyim diye sorduğumda memnuniyetle karşıladı ve bunun e, şu kitabın fotoğraflarla Göksun kitabının çıkmasının her ne kadar biz resimlerle destek verdiysek de e, Sayın Kaymakamımızın e, öncülüğünde e, onun destekleriyle bu kitap çıkmış oldu dedi.
Evet.
E, sen gereğini yap dedi. E, diğer şeylerini biz hallederiz dedi. Yani büyük bir destek vererek e, bize bu fotoğraflarla Göksun kitabının çıkmasına vesile olan e, eski Göksun Kaymakamımız diyelim yani Sayın Hamza Ali Hamza Pehlivan'a burada teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Evet.
Değerli izleyiciler, Afşin güzel bir yer. Göksun da bir o kadar güzel bir yer gerçekten. Gezdiğimiz, gördüğümüz kadarıyla, hatta kitapta e, karıştırıp kitapta e, gördüğümüz kadarıyla güzel bir yer. Biz aslında Afşin için de böyle bir çalışma var dediniz. E, doğru mudur? Çünkü şunu söylemek istiyorum, işin aslı. E, kitap için çok emek vermişsiniz ama asıl emek, asıl destek kaymakamlığımız tarafından verilmiş. Biz de teşekkür ediyoruz kültüre, sanata verilen önem için.
Doğrudur, doğru, evet.
E, çünkü kalıcı eserler bunlar. Afşin için bir çalışma yok mu böyle abi?
E, olmaz olur mu? Yani şimdi Afşin olup da e, Afşin'le ilgili çalışma e, olmaması mümkün değil. Var. Evet. Yani şu an e, tabii bizim bu çalışmalarımız e, biz e, Göksun'a da geldikten sonra işte bir yıldan beri e, Afşin yakın olduğundan dolayı e, sürekli gidip geliyoruz. Yani bütün mevsim resimleri var. Tarihi yerleri, turistik yerleri, güzel yerlerinin bütün resimleri var. Doğa harikası Afşin'imiz de güzel yer. Hepsi hazır yani şu an elimizde.
Evet.
Tabii e, biz bunları yaparken kendi imkanlarımızla e, yapmaya gayret gösteriyoruz ama bunların e, basımla ilgili kısmında, ekonomik kısmı da yerel yöneticilerimize e, düşmektedir.
Evet.
Biz de onlara gerekli e, sunumları yaptık ama e, pek e, onlardan bir destek göremedik.
Evet.
E, e,
Biz aslında buradan bir de aslında çağrı göndermek istiyoruz. Yerel yöneticilerimize, belediyemize, kaymakamlığımıza, hatta bu alanı biraz daha genişletmek gerekirse iş adamlarımıza, gurbetçilerimize bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Bakın bunlar gerçekten e, çok önemli eserler. Afşin'imizin tarihini, kültürünü, fotoğraflarını, sanatını, sporunu barındıran eserler. E, Göksun için gerçekten güzel bir kayıt altına alınan bir eser olmuş. E, aynısını Afşin için de gerçekleştirebiliriz. Buradan yetkililerin de kulağını çınlatıyoruz.
İnşallah e, yapalım derlerse, bunu bastıralım derlerse Afşin'le ilgili kitabı, e, biz de e, materyal hazır, her şey hazır.
Evet, evet,
E, tamam demeleri bizim için e, bitti demektir işin. Yani bir hafta içinde biz aynı bu şekilde e, fotoğraflarla Afşin e, kitabı da e, çıkar yani.
evet. Şimdi biz bu kitabı e, baktık, inceledik. Göksun'u bu kitap üzerinden görmüş olduk, tanımış olduk. Muhtemelen bu kitabı görenler de Göksun'u görmüş, bu şekilde tanımış olacak. Sizden dinleyelim. Göksun nasıl bir yer?
Demin de söylediğim gibi Göksun yani doğa harikası bir yer. Yani akarsularıyla olsun, işte barajlarıyla olsun, görüyorsunuz yani barajlarıyla olsun harika bir yer.
Evet, evet,
Yani buraların e, Değerlendirilmesi lazım. Bilhassa da mesela burası kışlık bir e, memleket.
Evet.
Karı çok fazla. Bir kayak merkezinin burada olması lazım.
Evet.
Mesela onun için bir çalışmaların yapılması lazım. Yani Göksu'nun e, diyelim ki çevremizin e, Kahramanmaraş olsun, yani diğer e, Kadirli olsun, bu iller, ilçeler, e, sıcak bölgeler. Yani buraya yayla turizminin için birebir e, yerler.
Evet.
Onun için altyapısının oluşturup buraların e, yayla turizmine kazandırılması gerektiğine inanıyorum. Çünkü harika bir yer. Yani insanlar hafta sonlarını veya işte yaz tatillerini burada e, geçirebilirler. Zaten geçirenler de çok. Yani bu yakın bölgelerden, sıcak bölgelerden, e, Adana tarafından insanlar buralara Kahramanmaraş tarafından gelip e, işte bu doğa harikası yerlerde e, pikniklerini yapıyorlar. Burada kalıyorlar. İşte onun için de altyapısını çok iyi hazırlamak lazım. E,
Aynen. Değerli izleyiciler, biz haberciler için hakikaten deklanşöre basmazsak hasta oluruz tabirimizi çok kullanıyoruz. Sizin için de zannediyorum öyle. Sizi alıkoymak istemiyoruz bu güzelliklerden. Biz kolaylıklar diliyoruz.
teşekkür ederiz Halil Bey.
Eyvallah.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, e, biz biraz önce Mehmet Bey'le e, bu kitabı konuşurken özellikle çok önemli bir e, konuya temas ettik. Afşin'imizin bu yöndeki çalışmaları hazır. E, Afşin'imiz kültür, edebiyat yönünden de gerçekten zengin bir e, şehir, zengin bir coğrafya. Onun için biz aynı şekilde Afşin'imizin güzelliklerinin de bu şekilde kayıt altına alınmasını istiyoruz. E, bu noktada belediyemize, kaymakamlığımıza, diğer sivil toplum örgütlerimize, iş adamlarımıza, gurbetçilerimize çok çok iş düşüyor. Hepsinin buradan kulaklarını çınlatıyoruz ve Afşin Haber Merkezi'nden, Adatepe Barajı'ndan herkese kucak dolusu selamlar gönderiyoruz.